Merhaba, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda Toshiba'nın elli beş inç boyutundaki L E D televizyonu elli beş W L dokuz yüz altmış sekiz inceleyeceğiz. Gelişen teknolojiyle beraber artık birçok cihazın evrimleşerek farklı yeteneklere sahip olduğunu görmekteyiz. Teknolojik cihazların bu akıllanma rüzgarına kapılan bir sektörde televizyonlar. Artık televizyonlar bu ürünleri seyretmek dışında çok farklı yeteneklere de sahipler. Videomuza konuk olan Toshiba'nın elli beş inçlik televizyonda hem büyük boyutları hem de akıllı özellikleriyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Köşeden köşeye elli beş inç yani yüz otuz dokuz santim büyüklüğünde bir panele sahip olan Toshiba elli beş W dokuz yüz altmış sekiz televizyon yatayda bin iki yüz on milimetre, dikeyde ise altı yüz seksen milimetre görülebilir alan sunuyor. Full H D yani bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlükte L E D aydınlatmalı panele sahip televizyon üç boyutlu içerikleri polarizasyon tekniğini kullanarak pasif gözlükler yardımıyla sunmakta. Farklı kaynaklardan gelen görüntüleri işleyerek olabildiğince net ve keskin görüntüler sunmak üzere geliştirilen MetaBrain işlemcisinin yer aldığı televizyon, dört yüz hertz yenileme oranıyla futbol maçları gibi hareketlerin hızlı olduğu görüntülerde akıcı bir deneyim sunuyor. Dolby Digital Plus gibi güncel birçok ses teknolojisinin yer aldığı televizyonda iki adet on wattlık stereo hoparlörün yer aldığını görmekteyiz. U S B üzerinden resim ve video oynatımını destekleyen T V'de akıllı T V özellikleri olarak internet tarayıcı, televizyon için özel uygulamalar ve görüntülü görüşme için Skype uygulamasının yer aldığını da yine görmekteyiz. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin bu ilgi çekici özelliklerine daha detaylıca inmeden önce televizyonun kutu içeriğine göz atalım. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin kutu içeriğinde televizyonun kendisini, sehpa ayaklığını, ayaklığın montajı için gerekli olan vidaları, uzaktan kumandayı ve dört adet polarize pasif gözlüğü görmekteyiz. Toshiba'nın W L serisinin en büyük modeli olan elli beş inçlik televizyonun detaylarına baktığımızda dikkatimizi çeken ilk şey televizyonun ince çerçevesi oluyor. Jacob Jensen Dizayn Stüdyosu imzalı tasarıma sahip televizyonun üst ve yan taraflarda inceltilmiş çerçeve modern çizgiler sunarken alt bölümü ve ayaklığın geleneksel Toshiba çizgilerine daha fazla yatkın olduğunu söylemek mümkün. Ekranın alt çıtası köşelerden ortaya doğru gelirken gittikçe kalınlaşan bir profil çiziyor. Alt çerçevenin orta kısmında Toshiba logosunu, güç düğmesini, kumandanın kızılötesi alıcısını görüyoruz. Dikdörtgen yapıdaki cam ayaklığın tasarım açısından biraz sade olduğunu söyleyebiliriz. Cam ayaklık alt yüzeyindeki siyah kaplama sayesinde derinlik hissi de oluşturuyor. dört adet vidayla televizyon ara bağlantı modülüne takılan bu ayaklık, üzerindeki bağlantı modülünün sağa ve sola yaklaşık otuz derecelik açılarla dönmesine de olanak sağlamakta. Giriş çıkış bağlantıları olarak da oldukça zengin olan Toshiba'nın elli beş W L dokuz yüz altmış sekiz televizyonunun bağlantılarının büyük bir bölümü arka panelin sağ tarafında yer almakta. Bu bölgedeki giriş çıkış bağlantılarına baktığımızda görüntü olarak üç adet H D M I, bir adet V G A, bir adet SCART, bir adet komponent, analog anten ve dijital uydu bağlantısını görmekteyiz. Ses için ise bir adet optik giriş ve stereo R C A girişinin bulunduğu televizyonda veri bağlantısı için bir adet U S B portu, bir adet de R J kırk beş Ethernet girişi bu bölgeye konumlandırılmış. Televizyonun yan tarafındaki giriş bölmesine baktığımızda üst tarafta üç buçuk milimetrelik ses çıkışını, dijital kart yuvasını, H D M I girişini, açma kapama ve ses düğmelerini, son olarak da ikinci U S B iki sıfır girişini görüyoruz. Televizyonun arka yapısına genel olarak baktığımızda ise dikkat çeken herhangi bir ekstra unsur yer almıyor. Bu bölüm ile ilgili söylenebilecek tek şeyin askı montaj vidaları olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayede televizyonunuzu askı aparatıyla duvara asabilir veya farklı sehpa türleriyle de kullanabilirsiniz. Televizyonun tasarımı ile ilgili son detay olarak kumandaya değineceğiz. Biz açıkçası kumandanın tasarımını böyle bir televizyon için biraz basit bulduk. Kullanışlık açısından herhangi bir problem olmasa da kumanda genel hatları itibariyle televizyonda aynı çizgide yer almıyor. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin tasarımsal detaylarını da böylece geride bırakmış olduk. Şimdi televizyonun menülerine göz atalım, ardından da görüntü kalitesinin performansını değerlendirelim. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekiz televizyonumuzu fişe takarak çalıştırdık. Şu anda aktif bir yayınımız olmadığı için arka plan mavi bir renkte aydınlanmakta. Kumanda üzerinden menü tuşuna bastığımızda karşımıza televizyonun menüsü geliyor. Menüye baktığımızda alt tarafta ve üst tarafta iki parçalı bir menü yapısı görmekteyiz. Alt tarafta menüler arasında geçiş yaparken üst tarafta ise bu seçtiğiniz menü ile ilgili alt menüleri görebiliyorsunuz. Şu anda örnek olarak T V programları menüsü üzerinde rehber, türe göre arama, programlama, zamanlayıcı, kütüphane gibi alt başlıklar burada yer almakta. İkinci sekmemiz olan ayar sekmesine geldiğimizde ise görüntü ayarlarını, ses ayarlarını, sistem kurulumunu ve tercihleri burada görüyoruz. İsterseniz ilk olarak görüntü ayarlarına girelim. Görüntü ayarlarına girdiğimizde karşımıza görüntü modları geliyor. Görüntü modlarında oyun, bunun dışında dinamik, P C, otomatik ve diğer çeşitli görüntü modları yer alıyor. Buralardan seçtiğiniz görüntü moduna uygun arka plan aydınlatma, kontrast, parlaklık gibi oranlar televizyon tarafından kendisi otomatik bir şekilde ayarlanmakta. Tabi yine de siz tercihinize göre arka ışık oranını, kontrastı, parlaklığı vesaire kendiniz de kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayar menüsünün ikinci alt başlığı ses olarak karşımıza çıkıyor. Ses menüsüne girdiğimizde seslerle ilgili basit ayarlar karşımıza çıkmakta. Burada gelişmiş ses ayarlarını da görebiliyorsunuz. Bu sayede televizyonun bas ve tiz oranını ayarlayabilir. Bunun dışında farklı ses teknolojilerini de aktif hale getirip kapatabilirsiniz. Ses menüsünün ana menüsüne geri döndüğümüzde burada bir de kulaklık ayarının yer aldığını görüyoruz. Kulaklık ayarı televizyonun H D M I veya farklı kaynaklar üzerinden aldığı sesi kulaklık çıkışı üzerinden aktarırken ne seviyede kulaklık seviyesinin ayarlanacağını bizlere göstermekte. Buradan siz değeri manuel olarak açabiliyorsunuz. Ses menüsünde geride bıraktıktan sonra ayarlar menüsünün alt başlıklarından bir diğer olan sistem kurulumuna geçiyoruz. Sistem kurulumuna baktığımızda buradan televizyonun dilini, konumunu, anten ayarları, uydu ayarları, kablo T V ayarları gibi ayarları gerçekleştirebilmek mümkün. Ayarlar menüsünün son alt menüsü olan tercihlere baktığımızda ise buradan televizyonun üç D ayarlarını, H D M I ayarlarını, ağ ayarlarını ve bunun dışında Teletext gibi ekstra özellikleri açıp kapatabilir ve kendi zevkinize göre özelleştirebilirsiniz.
Bu alt başlıkla beraber ayarlar menüsü de tamamlamış olduk. Bunun dışında bahsedeceğimiz bir diğer menü ise Media Player. Media Player'e girdiğimizde U S B Media Player ve A Media Player adı altında iki farklı alt menünün olduğunu görüyoruz. Adından da anlaşılabileceği üzere U S B Media Player üzerinden televizyona bağladığımız U S B içerikleri görüntüleyebilir. A Media Player üzerinde ise televizyonumuz evimizde veya iş yerimizde bir yerel ağa bağlıysa buradan içerikleri görüntüleyebilmekte. Örnek olarak U S B Media Player'e girdiğimizde karşımıza ne tarz bir medya oynatıcısını açacağımız ve seçeceğimiz buradan bizlere gözükmekte. Buradan filmi seçtiğimizde karşımıza hangi U S B cihazını seçmemizi tercih ediyor. U S B cihazını seçtikten sonra karşımıza U S B cihazının içerisindeki içerikler görüntülenmekte. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin Media Player özelliğinin ardından değineceğimiz son özelliği Toshiba Places. Toshiba Places aslında temel olarak televizyonun akıllı yeteneklerinin bir araya toplandığı bir hub, yani paylaşım, ortak bir nokta olarak da adlandırılabilir. Üstüne bastığımızda ikonun kısa bir yüklemenin ardından uygulamanın ana ekranı bizlere karşılıyor. İlk seçenek altında My Favorite servisi görmekteyiz. Buraya sevdiğiniz servisleri ekleyerek hızlı erişim imkanına sahipsiniz. Bunun dışındaki özelliklere ve servislere baktığımızda hemen sol tarafta web tarayıcısını görüyoruz. Birçok akıllı televizyonda yer alan web tarayıcı özelliği sayesinde bu televizyonla internette gezinebilir ve sayfaları görüntüleyebilirsiniz. Web tarayıcısı uygulamasının çalıştırılmasının ardından ufak bir yükleme süresinin ardından uygulama başlatılarak webde gezmenize olanak sağlıyor. Web tarayıcısının ardından bahsedeceğimiz bir diğer alt başlık hesaplar ve ayarlar. Buraya girdiğimizde televizyonumuz için çeşitli profiller oluşturabilir ve buradan dil ayarları, bölgesel ayarları gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca oluşturduğunuz profillere çeşitli sınırlandırmalar koyarak örnek vermek gerekirse çocuğunuz için çeşitli içerikleri engelleyebilir ve çocuğunuzun bu içeriklere ulaşmasına yasak ve çeşitli ayarlamalar, sınırlandırmalar koyabilirsiniz. Toshiba Places'te bahsedeceğimiz bir diğer özellik ise Video Place. Video Place'e girdiğimizde adından da anlaşılacağı üzere popüler video servislerinin burada yer aldığını görüyoruz. Örnek vermek gerekirse şayet televizyonla uyumlu bir U S B web kamerasına sahipseniz Skype üzerinden görüntülü görüşme yapabilmeniz mümkün. Ayrıca Vimeo, Dailymotion ve YouTube gibi popüler video servislerinde Toshiba Places'in video bölümünde yer aldığını görmekteyiz. Video bölümünün ardından değineceğimiz bir diğer alt başlık ise Music Place. Music Place'te adından da anlaşılacağı üzere müzikle ilgili uygulamaların yer aldığı alt başlık. Buradan yine çeşitli uygulamaları çalıştırıp müzik dinlemeniz mümkün. Music Place'in ardından Social Place'e girdiğimizde bunun da yine adından da anlaşılacağı üzere sosyal uygulamaların yer aldığı alt bölüm olduğunu görüyoruz. Buradan mailleri kontrol etmenin yanı sıra Facebook'ta gezip durum güncellemeleri yapabilir, yeni tweetler atabilir, Flickr ve Dailymotion üzerinden de videolar paylaşıp resimlerinize göz atabilirsiniz.
Toshiba Places'ta bahsedeceğimiz bir diğer alt menü News Place. News Place'te yine adından da anlaşılacağı üzere haberlerin yer aldığı alt bölüm. Buradan Euronews, France yirmi dört, Meteo News gibi haber durumlarını takip edebilmeniz mümkün. Toshiba Places'ın bahsedeceğimiz son alt menüsünde oyunlar yer alıyor. Buradan televizyon üzerinde basit ve eğlenceli oyunları oynayabilir ve güzel vakit geçirebilirsiniz. Oldukça derli toplu ve ulaşımı kolay bir arayüze sahip olan Toshiba Places hakkında yapabileceğimiz ufak bir eleştiri, uygulamanın Türkçe dil desteğine sahip olmaması. Yukarıda dil sekmesine bastığımızda maalesef televizyonun içerisinde Toshiba Places için Türkçe dil desteğinin yer almadığını görüyoruz. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin genel kullanım detaylarını da böylece görmüş olduk. Artık videomuzun sonuna gelirken televizyon hakkındaki genel değerlendirmelerimizi yapabiliriz. Genel değerlendirmemize ilk olarak televizyonun tasarımsal özellikleriyle başlayalım. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizi ince çerçevesiyle şık bir görünüm sergiliyor. elli beş inç televizyonun tavsiye edilen izleme mesafesinden bakıldığında televizyonun neredeyse çerçevesi hissi uyandırdığını söyleyebiliriz. Tasarımsal olarak biraz sade bulduğumuz ayaklığın yine T V'nin sağa ve sola döndürülmesi konusunda pratiklik sunduğunu da ekleyelim. Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin bizden ilk olumsuz eleştiri aldığı nokta ise televizyon uzaktan kumandası oluyor. Özellikle tasarım anlamında bizleri tatmin etmeyen uzaktan kumandanın açıkçası böyle üst seviye bir T V için biraz basit kaldığını söyleyebiliriz. Televizyonun görüntü kalitesini üç farklı alt başlık altında değerlendirmek istiyoruz. İlk olarak yüksek veri yoğunluğuna sahip Full H D görüntülerin izlendiği durumlarda görüntü kalitesinin net ve keskin olduğunu görmekteyiz. İkinci alt başlığımız ise üç boyutlu içerikler. Polarizasyon tekniği üzerinden pasif üç boyut teknolojisine sahip gözlükler rahat bir kullanım sunarken üç boyut derinliği konusunda televizyon beğenimizi topluyor. üç boyutlu görüntülere ek olarak P C veya konsol bağlayarak da televizyon üzerinden üç boyutlu oyunları oynayabilmeniz mümkün. Televizyon bizim denemelerimizde uzun sürelerde üç boyutlu oyun oynamamıza rağmen gözlerimizi fazla ağrıtmadan rahat bir oyun deneyimi sundu. Görüntü kalitesiyle ilgili söyleyebileceğimiz son detay siyah renklerin oluşturulması. Özellikle siyah sahnelerin ağırlıklı olduğu yerlerde siyah kalitesinin bir miktar daha iyi olmasını dilerdik. Güncel ses teknolojilerinin birçoğuna destek veren televizyonun hoparlörünün de son derece yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Toplamda yirmi wattlık stereo ses çıkış gücüne sahip olan televizyon günlük kullanım ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılıyor. Videomuzun sonuna gelirken yaptığımız bu değerlendirmelerle Toshiba elli beş W L dokuz yüz altmış sekizin artı ve eksilerini sizlere aktarmaya çalıştık. Şayet yakın zamanda yeni bir televizyon almayı düşünüyor ve Toshiba'nın elli beş inçlik bu modeli sizin kriterlerinize uyuyorsa bu modeli de tercihlerinizin arasında bulundurmanızda fayda var. Bu videomuzda Toshiba'nın elli beş inç boyutundaki L E D aydınlatmaya sahip elli beş W L dokuz yüz altmış sekiz televizyonunu inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.